Ha? Bir ses duydum sanki. Evet, işte geldim. Hızlı olmalıyım. Garip sesler duyuyorum. Hemen şu işi halledeyim. Çok hızlı olmam gerekiyor. Başıma kötü şeyler gelebilir. Kimse yokken hemen şu işi bitireyim. Evet, işte geldim. Hemen şu gizli dosyaları alayım. Burayı hiç kimse bilmiyor. Sadece ben biliyorum. İşte gizli dosya burada. Hemen bu dosyayı alıp fakire götürmem gerekiyor. Şurasını da kapatayım hızlıca. Evet güzel, artık gidebilirim. Fakirin bu dosyayı incelemesi gerekiyor. Hayat memat meselesi. Mutlaka fakire vermem gerekiyor bu dosyayı. Umarım fakir uyumuyordur. Hı? O ses neydi? Hı? Hı? Hadi Kemal abi hadi, hemen bizimkilerle konuşmamız gerekiyor. Bizimkiler şu anda bu kafedeler, içeride oturuyorlar.
Kemal! Sen hayattasın, nasıl oluyor bu?
Şşş, sessiz olun, bağırmayın. Eee, hortlak bu.
Hayır hayır, benim ben Kemal, ölmedim, yanınızdayım.
Her şeyi anlatacağım, sessiz olun. Polisler beni yakalarsa tutuklayacaklar.
Kerem, yirmi sene hapis cezası verdiler sana. Yakalanırsan hapse gireceksin.
Evet biliyorum.
Ya artık birisi bir şey anlatabilir mi? Bu nasıl oluyor? Kemal nasıl burada?
Sihirli güçleri olan bir cadı yardım etti. Uzun hikaye, boş verin. Kemal abim tekrar yanımızda sonuçta.
Babacığım, peki sen ne yapacaksın? Yakalanırsan polisler seni tutuklayacak.
Evet biliyorum. Hakkımda kesinleşmiş yirmi yıl hapis cezası var. Polisler her yerde beni arıyor. Olamaz, siren sesleri duyuluyor. Polisler yaklaşıyor.
Kerem saklan!
Hı! İçeride müşteriler var. Aslı polis ve çocukları da orada. Temiz gibi. Devriyeye devam edelim. İşte gittiler mi?
Tamam tamam gittiler, çıkabilirsin.
Bakın size her şeyi anlatacağım. İyi dinleyin şimdi beni. Şu şehre yeni gelen komiser var ya, Ali komiser. Hani beni tutuklamak isteyen işte o. Ben onu eskiden beri tanıyorum. Neler karıştırdığını, nasıl kötü işler yaptığını biliyorum.
Neler karıştırıyor, neler yapıyor anlat Kerem çabuk.
Bak Aslı, ben bu adam hakkında zamanında araştırma yapmıştım. Ve bu adam gerçekten kötü bir insan. Görevini kötüye kullanıyor, rüşvet alıyor, kaçakçılık yapıyor.
Evet baba, zaten sürekli seni tutuklamaya çalışmasından anlamıştım ben bir şeyler karıştırdığını.
Evet, sürekli beni tutuklamak istiyor çünkü onun karıştırdığı dolapları gün yüzüne çıkartmamdan korkuyor. Aslı aşkım, şimdi senden bir şey rica edeceğim. Gece olmadan onun hakkında yaptığım araştırmaları gün yüzüne çıkartmamız lazım. Bir dosya var. Polis merkezinde gizli bir yerde. O dosyayı alıp fakire götürmen lazım. Bu dosya benim odama girdikten sonra karşıda panolar var.
Panoların sağ tarafındaki alt panoyu hareket ettireceksin ve arkasından bir düğme çıkacak. O düğmeye bastığında karşına dosya gelecek. O dosyayı alıp fakire götürmen lazım.
Gece olmadan bunu yapmalısın Aslı polis.
İyi de neden? Neden gece olmadan yapmam lazım?
Çünkü gece olduğunda dışarı çıkamayız, lanetleniriz. Kemal abimi kurtaran şu büyücü yılan kadın. Kemal abimi kurtardıktan sonra bize böyle dedi. Gece olunca dışarıya çıkmamalıymışız, yoksa lanetlenirmişiz.
Birader buraya bak bakayım. Size söylemem gereken son bir şey daha var. Size yardım ettiğim için lanetlenebilirsiniz, haberiniz olsun.
O ne demek ya, biz neden lanetleniyoruz?
Çünkü benim üzerimde büyük bir lanet var. Kötü büyücünün yaptığı sihir yüzünden bu hale dönüştü.
Peki bize ne olacak, ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl lanetleneceğiz?
Bu gece sakın evlerinizden dışarı çıkmayın. Yoksa başınıza büyük belalar gelir. Evlerinize gidin ve sakın evlerinizden dışarıya çıkmayın.
Tamam tamam dediklerine uyarız.
Eve gideceğiz ve evden dışarıya çıkmayacağız, merak etme. İşte durumlar böyle Aslı. Senin o dosyayı şimdi alman lazım. Gizlice gir polis merkezine ve o dosyayı oradan al. Kemal abi siz de eve gidin. Evde saklanın.
Tamam Kerem, gece olunca sakın dışarıya çıkma kardeşim. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Tamam tamam hadi gidin siz. Aslı senin de hemen o dosyayı alman lazım.
Tamam merak etme. Gece olmadan o dosyayı alıp fakire götüreceğim.
Tamam güzel. Ben de hemen eve gireyim. Polisler bizim eve gelmezler herhalde. Polisler görmeden evde saklanırım. Gizlice giriyorum hemen.
Kerem tamam. Sen çocuklarla burada kal. Hadi çocuklar çabuk. Siz buradan çıkmayın. Hatta üst katta durun. Ben hemen o dosyayı alacağım ve fakire götüreceğim. Merak etme.
Tamam güzel. Gece dışarıya çıkamayacağımıza göre dosyayı şimdi alıp fakire götür. Ve fakir şu komiserin gerçek yüzünü görsün. Fakirin her şeyi anlaması lazım. O komiserin kötü birisi olduğunu öğrenmesi lazım. Ve bu sayede onu görevden atabilir.
Neyse tamam aşkım ben gidiyorum. Siz burada kalın. Sakın buradan çıkmayın yoksa polisler yakalar sizi.
Tamam tamam biz yukarı çıkıyoruz. Üst katta durursak polisler göremez bizi. Hadi çocuklar siz de gelin çabuk. Gece olduktan sonra dışarı çıkamayacağımıza göre o dosyayı şimdiden yani sabah vakti almamız lazım. Aslı inşallah başarabilir bunu. O komiseri fakirin görevden atması lazım. Bu sayede o komiser görevden atıldıktan sonra beni de tutuklayacak kimse kalmayacak ve görevime devam edebileceğim.
Ben şimdi o dosyayı içeriden nasıl alacağım ki? Ali komiser de içeride. İçeriden çıkartmam lazım onu. Neyse bir şeyler uyduracağım artık. Yapacak bir şey yok. Ali komiserim merhaba, müsait misiniz?
Evet Aslı polis, seni dinliyorum.
Şey komiserim dışarıda bir olay var da benimle gelmeniz lazım. Hemen o olayın yanına gitmeliyiz. Çünkü galiba olay büyüyecek.
Ne olaymış Aslı polis, anlat bakalım.
Komiserim buradan anlatamam. Gelmelisiniz. Şu anda anlatamam yani. Beni takip Edin lütfen. Yani sizin de orada olmanız gerekiyor.
İyi tamam Aslı polis, hadi gidelim o zaman. Neymiş göster bakalım.
Tamam, hadi gidelim. Hadi komiserim, takip edin beni.
Bakalım neymiş bu kadar önemli mevzu.
Komiserim hadi hadi gelin şu taraftan. Olaylar burada ve cidden büyüyecek gibi duruyor.
Aslı polis ne tarafa gidiyoruz? Bana da hiçbir şey söylemedin. Ne olayıymış bu, anlat bakayım.
Komiserim hadi gelin, az kaldı zaten. Az sonra varacağız. Eyvah, olamaz.
Ne oldu Aslı polis?
Ya telefonumu sizin ofisinizde unuttum komiserim. Siz burada bekleyin, hemen geliyorum.
İyi tamam, ben seni burada bekliyorum. Hadi hemen git al gel.
Tamam komiserim, iki dakikaya geliyorum. Evet işte bu. Şimdi dosyaları alabilirim. Çabuk çabuk.
Aferin Aslı, aferin aşkım. Hadi koş hemen al şu dosyaları.
Evet işte geldim, içerideyim. Kerem'in bahsettiği gizli düğme şuradaydı. Bakalım burada mı? Evet işte burada.
Hı? Aslı polis ne yapıyorsun sen?
He, komiserim sizin ne işiniz var burada?
Benim de acil işim çıktı. Sen ne arıyorsun orada?
Şey, e, telefonumu arıyordum.
Telefonun yerde işte, görmüyor musun?
Aa, evet komiserim buradaymış, fark etmedim.
Neyse artık ne göstereceksen sonra gösterirsin. Benim işim var. Yeni bir işim çıktı, acil halletmem gerekiyor.
Tamam komiserim. Olamaz ya olamaz, başaramadım ve üstüne yakalandım. İnşallah o gizli düğmeyi görmemiştir. Gidip Kerem'e anlatayım her şeyi. Nasıl başaramam ya, nasıl?
İşte Aslı geliyor ama elinde dosya yok.
Kerem camdan izliyor. Çok kızacak bana. Ne diyeceğim ben şimdi Kerem'e? Başaramadım mı diyeceğim? Öf ya öf. Kerem aşkım ben geldim.
Hı, Aslı alabildin mi dosyayı?
Kerem beklenmedik bir şey oldu. Tam o panoyu açtım, düğmeye basacaktım. Ali komiser yanıma geldi. Yakalandım.
Ne? Düğmeyi gördü mü yoksa?
Bilmiyorum, inşallah görmemiştir.
Ah be Aslı, ne yaptın sen? Eğer ki o dosyayı bulursa yırtıp atar, yakar tüm dosyayı ve biz de onun kötü birisi olduğunu kanıtlayamayız.
Aşkım üzgünüm, yapamadım.
Havada kararmaya başladı, güneş batıyor. Gece olunca dışarı çıkmam çok tehlikeli olacak. Ama o dosyayı almam lazım, başka şansım yok. Sabah zaten polisler yakalayacak diye dışarı çıkamıyorum. Gece olunca da lanetleneceğim diye çıkamıyorum. Ama başka şansım yok. O dosyayı bu gece ele geçirip fakire göstermem lazım.
Kerem bence dışarıya çıkma aşkım. Yarın sabah ben bir daha denerim. Yarın başarırım, merak etme.
Hayır Aslı, artık seni bu oyunun içine sokmayacağım. Kendim halledeceğim. Çünkü bu son şansımız. O dosyayı ele geçirmem gerekiyor ve fakire vermem gerekiyor.
Tamam aşkım.
Şimdi polis merkezine gideceğim. Şu benim komiser üniformalarımı versene. Onlarla gidince belki beni Ali komiser sanarlar ve polisler yanıma yaklaşmaz bile.
Tamam aşkım. Hemen getiriyorum, bekle. İşte üniformalarım burada. Evet aşkım. Bunu giydiğin Zaman Ali komisere benziyorsun. Ama dikkat et, polisler yüzünü görmesin. Eğer ki yüzünü görürlerse seni tanırlar.
Tamam tamam merak etme. Başımı böyle aşağıya doğru eğerek yürüyeceğim. Bu sayede benim Kerem komiser olduğumu anlamazlar. Hadi görüşürüz. Ben çıkıyorum. Gidip şu dosyaları alayım artık. Allah'ım inşallah lanetlenmem de gece vakti dışarıya çıkmamam gerekiyor normalde. Gece dışarıya çıkarsam o yılan kadının dediğine göre lanetlenebilirim çünkü. Ama başka şansım da yok. Bu gece halletmem lazım. Hı? O ses neydi? Bir ses duydum sanki. Neyse neyse hızlı olmalıyım. Lanetlenme tehlikesi var çünkü çok korkuyorum. Evet, polis merkezine girerken de diğer polislerin beni tanımaması gerekiyor. Haydi bakalım bir an önce şu işi bitireyim. Evet, hemen şu adamın dosyasını alıp fakire ulaştırmam lazım. İşte bu. Gizli dosyanın olduğu gizli yeri açtım. Ve dosyayı aldım. Artık vakit kaybetmeden buradan çıkayım hemen. Fakir bu dosyayı gördükten sonra o Ali komiseri görevden alacak. Ve şehrin komiseri tekrar ben olacağım. Evet, hemen şu zili çalayım da fakire vereyim şu dosyayı. Hı! O ses neydi? O neydi lan öyle? Kerem komiser. O şey tung tung sahur muydu? Kerem komisere saldırdı. Hemen Kerem komiseri içeri alayım. O tung tung sahur saldırdı. Geldim Kerem komiser. İyi misin? Beni duyuyor musun Kerem komiser? Ha, şuradaki Kerem komiser değil mi? Evet o. Kerem komiser tutuklanacak. Kerem komiser uyan. Bu kitap ne böyle? Aa, başım. Ha, neredeyim ben? Polisler tutuklayın Kerem komiseri. Zombi kral yedi sanıyorduk. Meğerse buradaymış. Hani seni zombi kral yemişti Kerem komiser. Bizimle oyun oynadınız. Fakir dosyaya bak. Dosyayı incele fakir. İnanmıyorum. Burada yazanlar doğru mu? O ne dosyası öyle? Hepsi doğru fakir. Zamanında ben hazırlamıştım o dosyayı. Polisler, bu şehrin başkanı olarak emrediyorum. Ali komiseri tutuklayın. Ali komiser, bu elimdeki dosyada işlediğin tüm suçlar yazıyor. Sen hırsızlık, kaçakçılık, rüşvet ve dolandırıcılık yapıyormuşsun. Tutuklayın çabuk. Ali komiser tutuklusun. Hayır, asıl tutuklanması gereken kişi Kerem komiser. yirmi yıl hapis cezası aldı. Fakir, bu cezayı alma sebebim Kemal abimin ölümüydü. Ama Kemal abim ölmedi, yaşıyor şu anda hayatta. Şehrin komiseri tekrar sensin. Sen ne dersen o olacak Kerem komiser. Hadi götürün şu adamı. Hapishaneye tıkın. Kemal abi de tekrar aramızda olduğuna göre hapishaneye girecek bir durum söz konusu değil. Sen suçsuzsun Kerem komiser. Suçsuz olduğun ispatlandı. Asıl suçlu olan Ali komisermiş, baksana. Evet fakir, o çok kötü birisi. Çok kötü işler yapıyor. Dosyada her şey yazıyordu. Hepsini gördüm. O tutuklanacak ve gereken cezayı çekecek, merak etme. Ama fakir bir sıkıntımız var. Bana saldıran şu yaratık neydi o öyle? Tung tung sahur. Onu gördüm, sana vurdu.
Olamaz, lanetlendim. Gece vakti dışarıya çıkmamalıydım. Ne yapacağım ben, lanetlendim.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ben sizin komiserinizim. Çıkartın beni buradan.
Kusura bakmayın. Yeni bir emre kadar Fakir Bey'in emriyle burada tutuklu kalacaksınız. Fakir Bey bu şehrin başkanı ve tüm yetkiler onda. O yüzden o emir verene kadar burada tutuklu kalacaksınız.
Hayır, hayır. Çıkartın beni buradan.
Lanetlendim.
Hı? Bu kapı nasıl kapandı?
Olamaz, geldiler. Fakir, şunlara bak. Dışarıdalar korkunç brainrot karakterleri.
Bunlar neden geldi? Hiçbir şey anlamadım. Çok korkutucu gözüküyorlar.
Şurada da bir tane var. Çok dikkatli olmalıyız. İşte asıl tehlikeli olanlar burada.
Bu tarafta da bir tane var. Sayıları çok fazla ve hepsi çok korkutucu gözüküyor. Olamaz. Buradaki çok sinirli bakıyor. Sanki saldıracak gibi. Ha! Geliyor. İçeri girdi. Kırdı duvarı.
Çabuk çabuk yukarı çıkalım.
Koşun çabuk. Hepsi evin içine giriyor. Bunlar ne korkunç yaratıklar böyle. Ne yapacağız biz?
Çabuk fakir çabuk, arka camdan atlayalım. Tamam, camı kırıyorum şimdi. İşte hadi arkamdan gelin, bizim eve koşalım çabuk. Orada güvende oluruz, hızlı olun. Hadi hadi fakir, sizin evi ele geçirdiler. Burada duralım.
Aa, hızlı olun, buraya geliyor. Eve yaklaştı.
Hadi hadi yukarı çıkalım çabuk. Aslı aşkım burada mısın?
Buradayız, gelin gelin çabuk.
Olamaz Aslı. Gece vakti dışarıya çıkınca lanetlendik.
Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Kerem sana demiştim keşke dışarıya çıkmasaydın.
Çıkmak zorundaydım ama şansımı denedim.
Ben geldim. Sakin olun, ben buradayım. Ne olup bittiğini biliyorum. Lanetlendiğini de biliyorum Kerem komiser. Şimdi ben buraya koruma kalkanı oluşturacağım. Kerem komiser, sen şu yaratıkları uzağa çekeceksin.
Tamam, anlaşıldı.
Yaratıklar uzağa gittikten sonra da koruma kalkanlarını oluşturup şehirdeki herkesi buraya çekeceğim.
Evet, bu sayede güvende olacağız burada.
Tamam anlaşıldı, ben gidiyorum. Dışarıdaki yaratıkların hepsini kendi üzerime çekeceğim.
Tamam, ben de koruma kalkanlarını oluşturmaya gidiyorum.
Buradayım. Hadi takip edin beni. Arkamdan gelin. Evet işte böyle. Kovalıyorlar beni. Hüsamettin, koruma kalkanlarını hemen oluştur. Hepsini kendi üzerime çekiyorum.
İşte geldim. Başlıyorum. Hemen bu bölgeyi koruma altına almam gerekiyor. Evet, bu dört evin bulunduğu kısmı tamamen koruma altına alacağım ve şehirdeki herkesi buraya ışınlayacağım. Evet, işte bu koruma alanını oluşturdum. Şimdi hemen Kerem komiserin de buraya gelmesi lazım.
Hayır, hepsini atlattım. Sadece bir tanesi kaldı arkamda. İşte güvenli bölge hazır. Çabuk kapıları açın. Fakir aç şu kapıyı hadi.
Tamam tamam, gir içeri çabuk.
Kapat hadi.
Kapattım. Oh, son anda.
Herkes burada değil mi? Şehirdeki herkes burada ve güvende.
Evet evet, herkesi ışınladım buraya Kerem komiser, merak etme. Tepegöz ve ailesi, Huysuz ve ailesi, Şirek ve ailesi, Hanzo, arabalar, Halo Ağa ve ailesi, Örümcek Adam ailesi, Çocuk Çocuklar ve Recep. Merak etmeyin yani herkes burada, güvendeyiz.
İyi tamam güzel. Şimdi bu dışarıdaki Brainrot karakterlerinden nasıl kurtulacağımızı düşünmemiz lazım. Bu lanetten kurtulmalıyız. Yoksa buradan hiçbir şekilde dışarıya çıkamayız.
Çok korkunçlar. Ben çok korkuyorum.
Merak etmeyin, burada güvendeyiz. Bu lanetten hep birlikte kurtulacağız. Ama kurtulana kadar burada saklanmamız gerekiyor. Şu anda bu yerin içinde güvendeyiz. Ama dışarı çıkarsak bizi öldürürler. Bunu unutmayın.